Arkadaşlar merhaba. Üçüncü dönem sınav sonuçları açıklandı ve birçok öğrencimiz mezuniyet şartını tamamladı. İşte zorunlu dersi kalmadı. Ee, öğrencimiz yüz yetmiş kredinin üzerinde bir not aldı. Dönemini de tamamladı ama sayfaya giriş yetkisi bulunmuyor. Diploma nosu almış öğrenci yazıyor. Sevgili arkadaşlar, bu öğrencilerimiz üzülmelerine gerek yok. Aslında onlar için bir müjdeli haberdir. Yani bu öğrencilerimiz mezun oldu demektir. Sistem bu öğrencilerimizin aldıkları notları, dersleri hepsini inceliyor ve diplomasının hazırlanması için bir süreç başlıyor. Yani bu öğrencilerimiz kısaca mezun oldu demektir. Tabii bizler de merak ediyoruz, notlarımızı merak ediyoruz. Ne zaman mezun yazısı yazacak bunu merak ediyoruz. Bu esnada yapmamız gereken tek şey beklemektir arkadaşlar. Eğer çok uzun bir süre geçerse ortalama bir iki ay içerisinde hazırlanması gerekiyor. Ama bir ayı geçtikten sonra e, bakanlığın dört yüz kırk dört sıfır altı yüz otuz iki numaralı telefonunu arayarak e, kendi süreciniz hakkında bilgi alabilirsiniz. Bunu hızlandırabilirsiniz. Ama dediğimiz gibi arkadaşlar, diploma nosu almış öğrenci demek aslında mezun olmuş öğrenci demektir. O yüzden panik yapmanıza ya da stres yapmanıza gereken hiçbir durum yok. Sadece bekleyeceksiniz ve diplomanız diploma bölümünden sisteme girdikten sonra diploma bölümünden basıldı basılmadı şeklinde bir ibare görüyorsunuz. Arkasından hemen basıldı ibaresi yazar yazmaz bağlı bulunduğunuz halk eğitim merkezine giderek diplomalarınızı alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, mezun olan tüm öğrencilerimiz seneye iki bin yirmi üçte üniversite sınavına hazırlanacak olan öğrencilerimizi Sendeyiz Hocam YouTube kanalımızda bekleriz. Orada birçok kamplarımız devam etmektedir. Ders anlatımları, soru çözümleri devam etmektedir. Şimdiden iyi bir çalışmayla iki bin yirmi üçteki hedeflerinizi önünüze koyabilirsiniz. Üniversite sınavına hazırlanacak ve Açık Lise'ye devam edecek tüm öğrencilerimize Açık Lise T V ailesi olarak başarılar dileriz.